Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Watermark'ı 560'a kadar kasabileceğimiz bir yer buldum. Şimdi Eden Grove'a geliyorsunuz. Şu Fast Travel'ın aşağısında şu bölge var. Şuradan yürüyorsunuz, böyle buraya geliyorsunuz. Burada adamın 560'a kadar attığını söylüyor. Buradaki adama geldim sordum. Ben 530 civarı düşünüyorum. 5 dakikada bir boss düşüyor buraya. Bu boss'u kesiyorsunuz. Solo kasmak istiyorsanız burada kasabilirsiniz. Solo kasmak istiyorsanız burada kasabilirsiniz. O yüzden arkadaşlardan spot istedim. Şunlar 5 kişi kesiyordu. Onlar da sağ olsunlar 2 tane keseceğim çıkacağım dedim. Video çekmek için izin verdiler. Şimdi 2 tane keseceğim. İnşallah düşer. Burada da chestlerde yarım saat ya da bir saatte bir çıkıyor. Bunları da toplayabilirsiniz. Burada şimdi item düşürmeye çalışıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar watermark kasamıyor. Partilerde yer olmuyor. O yüzden sıkıntı olabiliyor. O yüzden burada hemen kasmak için şurada bir keselim. Şu an düşmedi. Düşene kadar keseceğim. Bakalım kaçlık düşmüş. Profane 489. Burada 500 üstünde düşüyor ama bu boss. Bir tane item düşürene kadar keseceğim. Hani video doğruluğu olsun diye. Bu adamlar zaten boşuna durmuyor burada. Gelip deneyebilirsiniz. Ben adamların vaktini almamak için hani hemen bir tane keseyim. Ondan sonra videoyu bitireyim diye şey yapıyorum. İtem çıkana kadar. Burada sürekli kesiyorlar abi. Hızlı hızlı. Tek başına da kesebilirsin. Çok basit bir boss. 560'a kadar işte 559 560'a kadar kasıyor dedi şu story. Ama bilemiyorum. Büyük ihtimal kasıyordur çünkü buradaki herkes 60 level. Boşu boşuna burada beklemezler herhalde. Bir tane item düşsün bakalım. Aha buradan düştü. Bu düşüktür büyük ihtimalle. Burada bir tane düşene kadar. Hadi düştü, adamın spotunu çok almayak ya. Not. No. Düşmedi. Bekliyorum. Ben niye alamıyorum acaba? Adamlara düştü mü? Düşmedi. Onu sordum. Bende bir sorun mu var? Bu arada heavy'ye döndüm arkadaşlar. Beni izleyenler bilir. Boş bir ev ama savaşlarda mage olarak çok mage'imiz var. Heavy'miz yok. Yakıncı, o yüzden mage'e döndüm. Bakalım düşecek mi? Buraları kesmiyorum bilerek. Kaç dakikada olduğunu da öğrenmiş olursunuz. Bu chest'ler çıktıkça burada kasabilirsiniz. Aha adam gönderdi, yok.
From this guy. Oh my god. Adam düşenleri gösteriyor. Armor place'ler düşüyor. Bakın buradan şeyler de düşüyor. Onları da göstereceğim. Şunu da keselim. Şu an yine item düşmedi. Düşene kadar bekliyorum. Bu düşen resource'ları da gösterdi adam. Şunları da şöyle göstereyim. Buradan düşüyor diyor. Kutulardan ya da yaratıktan düşüyor büyük ihtimalle. Bunları da alabiliyoruz. Ben şunu da söyleyeyim adama. Ben adama dedim boss item drop can you show me dedim. Bakalım gösterirse. Bana ne düşmedi anlamadım ki, bir yansıtsalar da size de göstersem. Bunu da bir keselim. Aha düştü. Vallahi düştü. Evet. Primor Head. Evet arkadaşlar 553 Gear Score Primor Head düştü. Ben arkadaşlara müsaade edeyim. Burada farm yapabilirsiniz. Güzel bir yer. Adam linklemiş bak. 2 saattir yaptığı şeyde. Bakalım. Player. Resource'ları düşürmüş bak. Bu resource'lar var ya arkadaşlar. Bunları düşürmüş. Aynı zamanda da watermark kasıyorsunuz. Evet arkadaşlar buranın esprisi de bu. Bana 553 düştü ama size 500'den düşmeye başlayacak. O şekilde artacak. Benim watermark'ım yüksek şu anda. Yani burada hem watermark kasıyorsunuz hem de onların gösterdikleri şeyleri kasıyorsunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.